Ruhumun dalgaları, koşup kabarmayınız. Her damlanız tutuşan göğsüme birer bıçak. Kalbim bir kayadır ki nerdeyse yıkılacak. Hayalden köpüklerle kalbimi sarmayınız. Dümdüz olsam diyorum, ve kumlu bir sahili yalayan sular gibi siz de yavaşlasanız, bilmediğim yeni bir masala başlasanız, çekilse kulağımdan hatıraların dili. Ey eski günler, artık bana yaklaşmayınız. Ey hayaller, vurmayın kalbimin sert taşına. Bütün bir hayat bile değmez bir gözyaşına. Ruhumun dalgaları, köpürüp taşmayınız.